Merhaba sevgili dostlar. Yine mükemmel bir videoda daha beraberiz. Tabii ki nasıl beraberiz? Bir gizem kesilmiş klasiğiyle beraberiz. Bugün size ne anlatacağım? Yine çılgınlarca sorduğunuz, çılgınlarca araştırılan, bir türlü doğru bilginin piyasada olmadığı, yanlış bilgilerin döndüğü bir fatura türü anlatacağım size. İhraç kayıtlı fatura. Ne yaptım? Bakın, mavi kaplamalı defterim önümde. Dersimi çalıştım ve karşınıza öyle mi geldim? Evet. Bu neydi hatırlarsanız sizlere duymuş olduğum saygıdan kaynaklı dersimi çalışıyor muyum? Evet. Peki bakalım. İhraç kayıtlı faturaları kimler kesebilir? İhraç kayıtlı fatura kesmem için gerekli şartlar, belgeler, kayıtlar var mıdır? İhraç kayıtlı faturalarda KDV var mıdır? Varsa niye vardır? Varsa ve aslında alamıyorsam devletten iade alabilir miyim? İhraç kayıtlı faturayı iptal edebilir miyim gibi mükemmel soruların cevabını bu videoda bulabilirsiniz. Şimdi hemen başlıyoruz. Hazır mısınız? Ben çok hazırım ve başlıyorum. Evet, açtım defterimi. İhraç kayıtlı fatura nedir? Şimdi bakın, bu ihraç kayıtlı faturayı genellikle %1 milyon benim tabirimle kimler karşılaşacak bu faturalarla? Tabii ki üreticiler, bakın üretici diyorum, bunu cebe alıyorsunuz, şu kenara bir koyuyorum, bakın unutmayın. Burada bir üretici var, bir imalatçı var. Bunlar karşılaşır ve zaten bunlar keser. Bir de üreticiden, imalatçıdan yurt dışına satmak için alanlar karşı karşıya kalacaklardır bu faturalarda. O zaman kıssadan hisse, bu faturalar ne için kesiliyormuş? Hemen bir özet baştan. Yurt dışına mal satmak için direkt, yurt içinde yani Türkiye sınırları içerisinde satmak için değil. Sizden malı aldım, siz üreticisiniz. Ben bunu direkt yurt dışına, işte Amerika'ya, Hollanda'ya, Almanya'ya, Yunanistan'a vesaire gibi yurt dışı ülkelere satacak isem malı aldığım üretici bana ihraç kayıtlı fatura keser. Bu ne demek biliyor musunuz? Ben sana bu malı satıyorum ama bu faturayı kesiyorum ama sen bu malı Türkiye sınırları içerisinde satamazsın. Nerede satarsın? İhracat, yurt dışında satacaksın diyor. Hemen devam ediyoruz. Peki ihraç kayıtlı faturalarda KDV var mıdır? Vardır. Niye olmasın ki?
Yani ben üreticiyim ve size ihraç kayıtlı fatura kesiyorum. Diyorum ki hey dostum, sen bu malı ne yapacaksın ya da bu hizmeti, bu ürünü yurt dışına satacaksın. Benden alıyorsun ya, ben üretiyorum. Ben size bu faturayı keser iken KDV'li fatura kesiyorum. Demek ki neymiş? İhraç kayıtlı faturalarda KDV varmış. Ama böyle minnoş cilveleri var mı bu KDV'nin? Tabii ki onu da ilerleyen dakikalarda size madde madde hazırladım, anlatacağım. Peki bu ihraç kayıtlı ürünlerde KDV'yi anlattık mı? İlerleyen dakikalarda anlatacağım. Hemen devam ediyorum. İade alabiliyor muyuz KDV'de? Kestim ya şimdi bak. Şöyle düşün. Şöyle mantıken düşünün. Ben ürünü ürettim. Ürünü üreten kişi sattığı kişiye ihraç kayıtlı fatura kesiyor ya. Sattığım kişi de yurt dışına ne yapacak? Satacak. Şimdi ben ona KDV'yi bastım hemen faturada. Ama ürünü yurt dışına satacak olan kişi biliyorsunuz ihracat faturalarında KDV olmaz. Benden aldığı malı hemen yurt dışı usullerine göre, Türkiye usullerine göre KDV'siz dışarıya satıyor mu? Satıyor. Şimdi benim elimde kaldı mı KDV? Kaldı. Ben ne yapacağım? Şimdi kanun der ki KDV'yi sen keseceksin, yansıtacaksın. İhraç kayıtlı faturayı kesen üretici KDV'yi faturada bildirmek zorunda mı? Evet, bildirmek zorunda. Ancak ve ancak bu malı yurt dışına satmak için alan kişi ya da kurum bu faturadaki KDV'yi ödemez. Bu faturadaki KDV'yi ödemez dedik, ana parayı öder. Şimdi diyeceksiniz ki ya Gizem Hanım, KDV'yi ödemez diyorsun ama faturada KDV var. Ne yapacağım ben? Ben üreticiyim, ben imalatçıyım, ihraç kayıtlı fatura kesiyorum. İçinde diyorsun ki KDV olsun. Ama bana ödemiyorlar, bana matrahı ödüyorlar, ana malın tutarını ödüyorlar, hizmetin tutarını ödüyorlar. Sevgili dostlar, devlet baba demiştir ki vergi kanunlarımızla beraber sen bu KDV'yi benden yasal süreler içerisinde belli kurallara uyduğun takdirde tecil edebilirsin, terkin edebilirsin. Tecil ertelemek demek. Erkekler çok iyi bilir, askerlik erteleme var ya. Terkin ise benden daha sonra iadesini alabilirsin. Seçimini yap. Ha, ertelersen de zaten daha sonra iadesini alabilirsin. Şu an hemen almak zorunda değilsin. Benim diyor belli şartlarım var diyor. Bir cepte kalsın. Devam edelim. Kimler keser? Gelin madde madde bunları inceleyelim. Şimdi ihraç kayıtlı faturayı ne dedik? Bastıra bastıra üreticiler, imalatçılar kesecek. Ama hangi üreticiler arkadaşım? Hangi imalatçılar kesecek? Elektronik ürün üretebilirsiniz.
Tekstil ürünü üretebilirsiniz. Elektrik malzemesi üretebilirsiniz. Endüstri ürünleri üretebilirsiniz. Bakın notumu aldım. Buradan bakıyorum. Gıda tarım ürünleri üretebilirsiniz. Flash flash. Fason üretim yaptırabilirsiniz. Biliyorsunuz fason üretimin belli şartları var kanunumuzda. Tekstil üretimi yapıyorsunuzdur, bir markasınızdır. Malzemelerinizi, işte kumaşınızı ceket diktiriyorsunuz atıyorum. İşte düğmenizi, ne derler, kumaşı, astarı falan verirsiniz. O diker size gönderir. Yani aslında o size hizmetini satıyordur. Bunlar da fason üretim de yaptırtabiliyor musunuz? Fason üretim yapanlar da yapabiliyor mu? Evet. Şart ne burada? Bastıra bastıra bak defalarca söylüyorum ya, dilimde tüy bitti arkadaşlar. Çılgınca anlatıyoruz işte. Ne diyoruz? Üreticiler ve imalatçılar ihraç kayıtlı fatura kesebilir. Tabii ki bunun için de belli başlı 3-5 belgemiz de var. Bakalım. Peki ihraç kayıtlı faturayı kesebilmem için, ihraç kayıtlı bir işlem yapabilmem için ne yapmam lazım? Haydi ben ürün üretiyorum. Bakın burada hadi telefonum var. Elektronik ürün üretiyorum. Ben sıfırdan Türk markası diyelim. Haydi ben bunu ürettim, gideyim de ihraç kayıtlı satayım, faturayı yapıştırayım. Gitsin biri satsın, ben üreteyim, o satsın diyemezsiniz. O kadar da işler basit değil. Evet, KDV'yi ben sana vereceğim diyor ama bazı kanunlar, kanunsal kurallar, böyle maddelerimiz var. Diyor ki mesela sanayi ve ticaret odalarına üye olman gerekiyor. Niye? Sen üretim yapıyorsun. Üretim yapan imalatçıların hepsi sanayi odasına kayıtlı olmak zorundadır. Ticaret odamıza zaten kayıtlı olacaksınız diyor. Değil mi? Ben senin üretim yaptığını bileceğim. Oradan sanayi sicil belgen olacak diyor. İşte gıda ve tarımsal, hayvansal ürün üretiyorsanız, imalatçıysanız Gıda, Tarım, Hayvancılık Bakanlığı'nda kaydınız olacak. Bu işi yapabilir gibisinden. İşte bu çiftçi kayıt belgeleri falan var. İşte 100 tane ineğim var, 200 tane koyunum var falan filan. Şu kadar ne derler dönüm bahçem var, portakal ekiyorum, limon ekiyorum gibi gibi. Bunların olması gerekiyor. Kayıtlı olacaksın diyor. Şimdi sen Türk vatandaşısın, kayıtlı değil misin? Kayıtlısın. TC kimliğin yok mu? Kafa kağıdınız yok mu? Var. İşte aynısını bunlar da istiyorlar. Devam ediyorum. Mesleki odalara kayıt. Varsa özel mesleki odalarınız, esnaf ve sanatkarlar odası gibi. Ne yapıyorsunuz? Bunlara kayıt olmanız gerekiyor. Devam ediyorum. Yetmez diyor kanun. Sen bu telefonu diyor üretiyorsun ya diyor. Kaç kişi üretiyorsun diyor. Benim diyor ihraç kayıtlı fatura kesebilmen için gerek gördüğüm bir üretici sayısı var diyor. Yani işçi sayının tutması gerekiyor diyor. Bunun bayağı altındası ya arkadaşım, sen şimdi telefon üretiyorsun, ne bileyim tekstil ürünü üretiyorsun vesaire. Bir kişi mi üretiyorsun? Tek başına mı üretiyorsun?
Yani aslında mantalite şu. Sen çok kişi ol, seri üretim olsun, ihraç kayıtlı faturayı kes kes sat. Benim de ülkeme para gelsin diyor. Devam ediyorum. Yeterli üretim yapacak ham madde yerin, arsan, arazin, tesisin, makinen olması gerekiyor diyor. Şimdi bunu üretme, bu elle üretilmiyor değil mi? Makinesel üretimler de var. Ne yaptım? Demek ki makine tesisata da önem gösteriyor mu? Evet. Eğer diyor fason üretim yapıyor isen gene fason üretim yaptığına dair bir belgen olması lazım ya da yaptırtıyor isen belgen olması lazım. Fason üreticiye ya da fason üreticiysen ya da fasoncuya gidiyor, malını gönderiyorsun üretsin diye. Ne yapacaksın? O ham maddeleri gönderiyorsunuz ya. Onları göndermem, bunların da belgeli kayıtlı falan olması lazım. Çünkü o böyle bir gönderirken belgeler imzalanır. Ben sana işte şu kadar kumaş gönderdim, şu kadar düğme gönderdim, astar gönderdim. Haydi diyor ceket yapsana gibi. Fasoncunun da belli şartları olması gerekiyor diyor mu? Evet. Yani haydi ben üreticiyim, yapıştırayım ihraç kayıtlı faturayı deyince olmuyormuş arkadaşlar. Anlaştık mı? Cezası var, sakın unutmayın. Cezalara birazdan geleceğim zaten. Devam ediyorum. Şimdi peki ben bu ihraç kayıtlı faturayı, şimdi mis gibi geldik. Ben bunu ürettim mis gibi. Size satıyor muyum? İhraç kayıtlı faturayla. Evet. Tamam. Siz de bunu yurt dışına satacaksınız. Ben bunun faturasını diyor ki kanun 7 gün içerisinde, aha gene geldi mi 7 gün? Hatırlayın, fatura iptali, geriye dönük iptal, bilmem neyi, red, şu bu. Hep 7 gün müydü bizim kanunumuzda? Evet, vergi usulü kanununa göre gene geldi mi 7 gün? Faturasal her şeyde 7 gün. Sen diyor üreticiye, bu diyor telefonu yurt dışına satması için başkasına satıyorsun ya, fatura kesiyorsun ya, ihraç kayıtlı fatura. Bu malı ya teslim ettiğin gün o faturayı keseceksin ya da maksimum 7 gün içerisinde keseceksin diyor. Ve yetmez diyor. Benim sana KDV iadesini verebilmem için senin ihraç kayıtlı fatura kestiğin vatandaşın da, şirketin de vatandaşın da bu malı maksimum mücbir sebepler yok ise 3 ay içerisinde yurt dışına satması gerekiyor diyor. Şimdi mücbir sebep neydi? Yangın, deprem, işte başımıza geldi biliyorsunuz. Ne derler, sel olabilir gibi gibi. Kanunda mücbir sebepler yazıyor zaten. Bunlar başınıza gelmediyse 3 ay içerisinde diyor bu malı alan kişi yurt dışına satmak zorunda mı? Evet. Yoksa diyor sen de güme gidersin, onu da güme götürürüm diyor. Mücbir sebep var, ne yapacağız? İşte dükkanıma sel oldu, deprem oldu, bir şey oldu. İşte o 3 ayı takip edemedim, 3 ay geçti. Ya 3 ay içerisinde gidiyorsunuz bakanlığa, diyorsunuz ki benim başıma bunlar geldi. Mücbir sebepten mütevellit ben ürünü yurt dışına satamadım.
Ya da işte 3 ay geçiyor. 3 ay geçtikten sonra maksimum 15 gün içerisinde gidip bakanlığa yazı yazıyor musunuz? Açıklamalı mücbir sebebi, işte yangın mı oldu, sel mi oldu, deprem mi oldu, başınıza neler geldi gibi yazabilirsiniz. Tamam? Bunu unutmayın. Eğer 7 gün içinde fatura kesmezseniz 3 ay içerisinde bu ürün fatura kestiğiniz adam tarafından yurt dışına satılmazsa ne KDV iadesi alabilirsiniz, ne faturanız geçerli olur ve cezalar takır takır usulsüzlükten gelir mi? Gelir diyoruz. Biliyorsunuz ben cezayı hiç sevmem. Ne yapacaktık? Usulüne uygun yapacaktık. Bugün yakalamadılar. Beni yarın da yakalamazlar. 3 yıl sonra da yakalamadılar. Aman da çok rahatım demeyecektik. Hemen kızıyor muydum? Yapmayın ya kurban olayım diyor mu? Evet. Hemen devam ediyorum. KDV iadesi nasıl alınır? Anlattığımız gibi mi? Evet. Nasıl alacağım? Sadece üreticiler alacak. Fasoncular olabilir. Hazır mal al sat yapanlar yapamaz. Ben bunu üretiyorsam ihraç kayıtlı fatura keserim. KDV iademi de mis gibi alırım. Neydi? 7 gün içinde kestim. 3 ay içinde bu yurt dışına gitti falan filan. Belgemi doldurdum. Mis. Sıkıntı yok. Ama al satçıysam Ahmet'ten alıyorum kendime, Mehmet'e ihraç kayıtlı fatura kesemezsiniz arkadaşlar. Çünkü kanun çok açık ve nettir. Hani fasoncular da üretim yaptığı için onları kabul ediyor. İşte bu tarımcıları kabul ediyor diyoruz. Ve dikkat! Burada çok önemli. Çok atlanan bir noktadır. Bir, KDV iadesi alabilmeniz için kapasite raporu gerekir. Çünkü sanayi odasına kayıtlısınız ya, kapasite raporunuz yoksa KDV iadesi alamazsınız. Hatırlayın demin ne dedim? İhraç kayıtlı fatura kesmek için kesebilenlerin işte işçi sayısı belli olacak, tesisat sayısı, malzeme sayısının belli bir sınırı olması lazım falan filan dedik ya. Bunların hepsi kapasite raporunda yazıyor zaten. Demek ki ne alıyorsunuz? Diyorsun ki benim işte 30 tane makinem var, 100 tane işçim var, şudur budur şöyle böyle. Bunu üretmeye yetkin misin? Yetkinsin, o zaman KDV iadesi alabiliyorsun. Ve dikkat! İkinci madde. Şimdi ben bunu ihraç kayıtlı faturayla sana yapıştırdım mı? Gönderdim mi? Gönderdim. O faturadaki ürünle senin ihraç ettiğin üründe var ya, yurt dışına gönderiyorsun. Gümrük vergisi beyannamesi var ya canım. Oradaki ürün denk düşmek zorunda. Seri numarasına kadar, kilosuna kadar, işte adedine kadar, markasına kadar. Denk düşmezse yine ceza yersin. Ve iade zaten alamazsın. Diğer tarafta ceza yer diyoruz. Devam ediyorum. Peki ben, şimdi bakın burası da bomba. Ya Gizem Hanım, ben bu adama ihraç kayıtlı fatura kesiyorum. KDV iadesi alamadık. Biz bir hata yapmışız diyorlar mesela. Faturada bir şey yazmam gerekiyormuş. Ya da bu adam işte yurt dışına sattı ama gene alamadım, olmadı, kabul edilmedi, ceza yedik, karşılıklı bir sürü şeyler. Ya ben faturada ne yapmam lazım ki İhraç kayıtlı, ihraç etme şartıyla malı sattığım adam kaçamasın. Dikkat! Burayı arkadaşlar ezbere bilmiyorum, açık söyleyeyim. O yüzden biraz şuradan notlarımdan tüyo alacağım. Kesmiş olduğunuz ihraç kayıtlı faturanın açıklama kısmına hemen söylüyorum. 3065 sayılı KDV kanununa göre, bu kanun 11/C maddesine göre diyorsunuz. Bu fatura ve bu fatura içindeki mallar ihraç edilmek üzere teslim edildiği için KDV tahsil edilmemiş ibaresini şerh koşmanız gerekiyor. Ki KDV iadesi alın, adam da bunları yurt dışına satmak zorunda kalsın. Zaten bunların kodları var 701, 702, 703 diye. Onları da unutmuyorsunuz diyoruz. İhraç yapılmazsa ne olur? Ceza var. Yani adama sattım, ceza var. Ben de KDV iadesi alamıyorum. Sanki yurt içinde işlem görmüş gibi ne oluyor? Bu mal satılmış oluyor mu? Evet. Peki şimdi hep ihraç kayıtlı faturayı kesen adamlarla konuştuk. Değil mi? Kesilen adama bakalım. Kesilen adam, değil mi? Bana bu sefer siz ihraç kayıtlı bir mal veya hizmet sattınız, bana da faturayı yapıştırdınız mı? Kestiniz mi? Evet, ben KDV ödemiyordum değil mi? Siz KDV'li kesiyordunuz. Unutmuyoruz. Ne yapacağım burada ben? Ben bunu yurt dışına satacağım. Aha, ihracat faturası keseceğim ben. Dolar var, euro var değil mi? Yabancı paralar var. Kur almam gerekiyor. Şimdi bana bu soru da geliyor. Gizem Hanım, ben hangi kur alacağım? Sevgili vatandaşlar, sevgili arkadaşlar. Faturayı kestiğiniz günün Merkez Bankası kuruna bakabilirsiniz. Veyahut Merkez Bankası kuruna ulaşamıyorsanız ki 3'te açıklanır. Her gün yani öğleden sonra 3'te Merkez Bankası kuru açıklanır. Bir gün önceki Merkez Bankası kurunu alıp yapıştırın gitsin. Ama unutmayın, Türkiye standartlarına göre fatura kestiğiniz için onda sadece yabancı para olamaz. TL'nin de olması gerekiyor. Yani TL kuru koyacaksın, doları koyacaksın ya da işte euroyu koyacaksın. Hem TL parası olacak hem yabancı para olacak faturada diyoruz. Bunu unutmayın. Haydi bakalım. Ben kestim şimdi kurlu fatura, sattım yurt dışına. Bir durum daha söz konusu. Siz bana ihraç kayıtlı fatura kesmiştiniz. Kontrol etmemişsiniz. Yanlış fatura kesmişsiniz. Ne yapacak? Şimdi ben ne yapacağım? Sen bana kestin ihraç kayıtlı fatura ve sen yanlış kesmişsin. Arkadaşlar, sevgili dostlar, ihraç kayıtlı faturalar iptal edilemez. O yüzden lütfen ve lütfen ihraç kayıtlı fatura keserken 5 kere 10 kere kontrol edin. Ne olacak canım, kontrol etmekte sıkıntı yok. Kendiniz kontrol edin, arkadaşınız kontrol etsin, meslektaşınız kontrol etsin. Kontrol, kontrol, kontrol. Kontrol kötü bir şey değildir. Sizin yapamadığınız anlamına gelmez. Kontrol güzel bir şeydir ya. Emin olursunuz, kafanız rahat eder. Şahsen ben öyle yapıyorum. Ne oldu? Yanlış faturayı bana kestiniz. Ne yapacağım ben? İptal edemiyorum, reddedemiyorum. Ben hep ne diyordum?
Reddedemediğiniz zaman, süre kaçtığı zaman iade faturası kesebilirsiniz. Dikkat! Burada iki tane durum söz konusu. İade faturası keseceğim ama diyor ki kanun, ihraç kayıtlı fatura sana ulaştı, yanlış kesilmiş ve sen iade faturası keseceksen, ihraç kayıtlı faturanın, sana kesilen faturanın bulunduğu ayda, aynı ayda iade kesiyorsan KDV'siz kes, gönder gitsin diyor. Çünkü aynen örnek veriyorum. Şubat 2024'te bana ihraç kayıtlı fatura kestiniz. Ben de Şubat 2024'te o kestiğiniz yanlış faturanın iadesini size yaptım. KDV'siz kesiyorum sevgili dostlar iade faturasını. Ancak diyor ki ihraç kayıtlı faturanın kesildiği ay değil, bir sonraki ay, birkaç sonraki ay fark edip iade keseceğiniz zaman, yani Şubat'ta kestin, ben Mart'ta, Nisan'da sana iade keseceksem sevgili dostlar KDV'li keseceksiniz. Tabii ki ihraç edilmeyen ya da yanlış kesilen mala istinaden iade mi kesmeniz gerekiyor ve KDV'li mi kesmeniz gerekiyor? Evet. Niye biliyor musunuz? Çünkü ben onu ihraç edemiyorum ya. İhraç edemezsem karşı taraf ne yapması lazım? KDV iadesi alamaz. Almaması lazım. Onu engellemek için mi yapılıyor? Evet. Evet sevgili dostlar. Yine mükemmel bir bilgili videomuzun daha sonuna geldik. Tabii ki konuyla ilgili daha detaylı bilgi, hesaplama vesaire gibi bilgilere ulaşmak istiyorsanız birfatura.com blog yazılarımızda ihraç kayıtlı fatura nasıl kesilir, nedir, ne değildir daha detaylı bir yazımız var mı? Var. Oraya bekliyoruz. Ve tabii ki yine bana soru sormak isterseniz Gizem Kesilmiş Instagram, Facebook, LinkedIn adreslerine yazabilirsiniz. Beni takip edebilirsiniz. Bir fatura LinkedIn, Facebook ve Instagram adreslerine de yazı yazabilirsiniz. Ve tabii ki mükemmel videomun altında hemencik şuralara bir yerlere de soru sorabilir ve çekmemi istediğiniz videoları yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.